Dereçine Sağlık Ocağımızda davetli olarak geldik. Asmaları ve kirazları şöyle güzelce budamasını yaptık. Sağlık ocağımızın etrafında şöyle güllerimiz var. Eriklerimiz var. Şöyle hafifçe fişnelerimizi, kirazlarımızı şöyle hafif düzenlemesini yaptık. Burası Dereçine Sağlık Ocağı arkadaşlar. Grup olarak geldik şöyle. Arkadaşlarımızla ellerine sağlık. Güzel bir düzenleme yaptık.
Sağlık ocağında
Burası da sağlık ocağımız arkadaşlar. Ben de Ramazan Yön. Herkese kolay gelsin.